Merhabalar. Bugünkü konumuz ders seçimleri. onuncu sınıftan on birinci sınıfa geçerken hangi bölüm seçmeliyiz? Onlar hakkında kendi deneyimlerimden bilgiler vermeye çalışacağım. Rehberlik öğretmeni değilim. Ama hani günümüze kadar öğrencilerden, etraftan, arkadaşlarımın çocuklarından, kendimden örnekler vererek bu konuya birazcık aydınlatmak istiyorum. İlk öncelikle ailelerdeki yanlış kanıyı bir e, silmek gerekiyor. Genellikle e, nasıl diyeyim, sayısal öğrenci iyi öğrenci, sözel öğrenci kötü öğrenci gibi bir yanlış bir kanı var. E, kesinlikle böyle değil. Ben coğrafya öğretmeniyim. E, kendimden örnek veriyorum. Yani ben kötü öğrenci olduğum için mi coğrafya öğretmeni oldum? E, herkesin yeteneği, ilgisi, merakı e, farklı yönleridir. Ben açıkçası e, tarih, coğrafya öğretmenliği yazdım. Edebiyat öğretmenliği bile yazmadım. Çünkü edebiyata ilgim e, daha az. E, pek hani yeteneğimin de çok fazla olduğunu düşünmüyorum o konuda. Coğrafyayı hem seviyorum hem de hani ilgi alanı olduğum için severek e, işliyorum. Hani bundan yola çıkarak e, sayısala mı, sözele mi yeteneğinizin olduğunu az çok e, tahmin edersiniz. E, yine kendimden örnek vererek ben e, meslek lisesi mezunuyum. Meslek liselerinde e, kültür dersleri birazcık e, daha hafif işleniyor. E, o yüzden e, çok zorlandığımız e, bir şey. Ve ben bunu e, kurslarla e, takviye ettim ve kursta e, açıkçası T M sınıfına gittim. T M sınıfında da iki üç aydan sonra matematikte çok zorlandığımı hissettim. Ve bana birazcık boşa kürek çekmek gibi geldi. Çünkü yapamadığım şeyler üzerine daha fazla efor sarf edince e, bu sefer es, e, işlemem gereken konuları işleyemediğimi fark ettim. Ve iki üç ay sonra ben bölümümü değiştirdim. T M sınıfından sözel sınıfa geçtim. İyi ki de e, hayatımın en doğru kararını e, verdiğimi düşünüyorum. İyi ki de geçmişim diyorum. E, geçmeseydim e, matema- hmm, coğrafya öğretmenliğinde de matematik gerekiyor. Evet. Ama e, kendine yetecek kadar matematik gerekiyor. O yüzden ben yine matematik çalıştım ama boşa kürek çekmedim. E, yapabileceğim kadarını yaptım ve ilk senemde de coğrafya öğretmenliğini kazandım. O yüzden hani aileler de e, Sayısala yeteneği olmayan bir öğrenciyi sayısal iyidir, sayısala gitmen lazım gibi yanlış yönlendirmelere girerse hem öğrenciyi mutsuz eder. Çünkü bakacak ki fizik kimyada çok zorlanıyor, yapamıyor. Bu sefer çok fazla efor sarf etmesi gerekecek. Bu da öğrenciyi çok fazla üzer. Ayrıyeten kendi öğretmen arkadaşlarımdan bir tanesinin çocuğu on birinci sınıfa kadar sayısaldaydı ve aile sayısal kökenli bir aile. Kendi biyoloji öğretmeni mesela. Hani belki ailesinden duya duya hani sayısalcı olmam gerekiyor gerekiyor diye düşündü düşündü ve en sonunda dedi ki hayır ben e, T M'ye geçeceğim ve o da iyi ki geçtim diyor şu anda ve ilk senesinde e, ODTÜ Uluslararası İlişkilere e, girdi. Yani bu şekilde hangi e, derse yeteneğiniz, ilginiz varsa e, o yönde ilerlemenizi tavsiye ederim. Mesela e, ilk mezun öğrencilerimden bir tanesinin ailesi tekstil fabrikaları vardı ve e, çocuğu tekstil mühendisliği okusun, e, bir tanesi veterinerlik okusun diye. Ama e, kazandılar. Evet, ikisi de o bölümleri kazandı. Ama hani mutlulukları tartışılır bir şekilde. E, o okurken çok zorlandılar. Hani ailemin zoruyla okuyorum, ailemin zoruyla okuyorum filan diye. Yani o yüzden e, birazcık öğrencilerin, e, çocuklarınızın ilgi ve isteklerine göre hareket etmenizde fayda var. Dil konusu mesela. Ben ben de açıkçası çocuklarım dil bölümünü seçsin isterdim. Çünkü hani artık her yerde dil e, ön plana çıkıyor. Ama onlarda da ilgi, yetenek e, ve istek yok. Yani istediğim kadar İngilizce kursuna da gönderdim. Hala gitmediği kursa para da ödüyorum şu anda maalesef. E, ama gitmeyeceğim dedi, yapmayacağım dedi. Yani o yüzden siz istediğiniz kadar isteyin. Öğrenci istemiyorsa, yeteneği yoksa e, o konu e, birazcık sekteye uğruyor. O yüzden e, sayısal mı, sözel mi, T M mi e, iyi karar vermek gerekiyor. Dediğim gibi T M'ye giderseniz de o konuda da e, matematikçiler çok muzdarip. E, sözele gitmeyip T M sınıfına gelen öğrenci bu sefer matematikten yirmi otuz gibi puanlar alabiliyor. Bu sefer ortaöğretim başarı puanı maalesef düşük geliyor. Yani sonuçta çok önemli bir e, nokta orta öğretim başarı puanı. Not ortalamanızın yüksek olması gerekiyor. E, ama matematikten yirmi gibi bir e, not alırsanız e, istemeden maalesef düşebiliyor. O yüzden e, mesela yıllar önce şu, şunu da bir arkadaşım yaptı. Baktı T M'den dedi ben dedi e, hani ben maliye kökenliyim. E, ben dedi maliye yapmayacağım. Ben maliye istemiyorum dedi. O da e, demek ki İngilizce temeli çok iyiydi. Ortaokulda hani bizim zamanımızda Anadolu liseleri vardı. O Anadolu liselerinden geldiği için temeli de sağlam bir temeldi. Ve e, son sene e, dile yönelip İngilizce öğretmenliğini kazandı ve şu anda İngilizce öğretmeni. Yani o yüzden e, ben bunu istemiyorum. E, ben ha <laughs> geçen gün bir öğrencime karşılaştım. İşletmeyi bitirmiş. E, Uludağ Üniversitesi ama diyor ben işletme ile ilgili bir bölüm e, çalışmak istemiyorum ve dört yıllık işletmeyi bitirdikten sonra şu anda veterinerlik okuyor. Ve enteresan tarafı işletme T M'dir ve veterinerlik sayısaldır ve puan olarak da e, Uludağ Üniversitesi yüksek bir puan veterinerlik. E, demek ki dört sene e, okuması gerekiyormuş e, veterinerlik istediğini anlaması için gibi. Yani bunu baştan kararını verip ben e, işletme okumamalıyım, ben orada mutlu olmayacağım deyip e, baştan karar verilseydi şu anda e, veterinerlikte beşinci senede olacaktı. Bunun gibi e, ilk önce oturup e, düşünüp hangi branşlarda, sayısalda hangi meslekler var, T M'de hangi meslekler var, onları bir belirleyip hangisinde daha mutlu olacağınızı hissediyorsanız e, lisede de ona göre e, seçim yapmanız gerekir. Dediğim gibi sözel sınıflarda e, kazanma olasılığı daha çok artıyor. E, daha çok e, çalışıp istediğiniz yeri kazanabilme şansınız var. Ama e, hani üniversitede de hani hem lise hem üniversite tercih bölümü gibi olmuş oluyor. Hani mezun olduktan sonra iş bulma olasılığınıza da bir bakın. Yani şu anda e, eğri oturup doğru konuşmak lazım. Yani coğrafya öğretmenliğinden mezun olduğunuz zaman bile atanamama riskiniz maalesef var. Hani e, alımlara bakmanız gerekiyor. Bir, bir zaman gıda mühendisliği çok revaçtaydı. Herkes gıda mühendisliğine gitti. Bu sefer e, çok fazla gıda mühendisi olduğu için e, işsizlik oranı arttı gibi. O yüzden Hani okuduğunuz bölümün e, mezun olduktan sonraki iş kollarına e, da bakmanız gerekiyor. Hani bu bir bütün. Lisede istek, ilgi, alaka, yetenek e, durumunuza bir bakın. Fizik, kimya, biyoloji e, çalışıyorsunuz ama hiçbir şey yapamıyorsunuz. E, o zaman bir T M derslerine bir bakın. Ezberiniz, e, yorum kabiliyetiniz ne durumda? Yapabiliyor musunuz? E, onları bir tartın. Ve ona göre e, lisede bölüm seçmenizi tavsiye ederim. E, dile yeteneğiniz varsa e, dil gerçekten e, güzel yerlere gelebiliyorlar e, branş olarak. Ve e, bir de T Y T'si, T Y T derslerini de güzel çalıştıkları zaman süper e, notlar, e, sıralamalar gelebiliyor. Dilcilerin yaptığı bir hata da T Y T'yi es geçiyorlar. Direkt dile e, odaklanıyorlar. Bu sefer ikisinin ortalaması alındığı için T Y T puanları düşük geldiği için e, maalesef hani ortalamayı düşürebiliyor. İkisini bir arada götürürlerse T Y T ve e, dil puanlarını daha e, üstlere çıkabiliyorlar ve beş bin e, kazanan, e, bin, bininci e, kazanan e, çok öğrenci var bu konuda. O yüzden e, dediğim gibi neyi seviyorsunuz, çalışırken zevk alıyorsunuz, e, daha başarılı hissediyorsunuz kendinizi. E, buna dikkat etmeniz gerekiyor. E, ve e, T M sınıflarında eğer matematikte çok zorlandığınızı hissediyorsanız e, sözel sınıfa geçmenizi tavsiye ederim. Ve sözel sınıflarda e, bizim okul için mesela yüzde doksan e, üniversiteyi kazanma oranları var. Hepsi güzel yerlere e, yerleştiler. O açıdan e, ilk önce ben ne istiyorum? Ona bir karar veriyorsunuz. Üniversitede de hangi branşları seçeceğim onu düşünüyorsunuz ve ona göre e, bölüm seçmenizde e, yarar var. Şu da olabilir. Yani T M sınıfına geçtiniz. E, dediğim gibi matematikte zorlandığınızı hissedersiniz. E, sözel sınıfa e, birinci hani e, en kısa yoldan geçmeye çalışırsınız. Bir denersiniz. Ama boşa kürek çekmemenizde fayda var benimki gibi. Ben matematikte yapamadığımı hissettim ve ikinci ayın sonunda sözel sınıfa geçtim. Ee, dediğim gibi en iyi kararlardan bir tanesini vermiş oldum. Ee, siz de buna dikkat edin ve aile e, baskısı bu konuda dediğim gibi e, ön plana çıkıyor. E, sayısalcı olmalısın. E, sayısalda e, daha çok tercih edilebilecek yer var diye. Ama hani öğrencinin yetenek ve istek durumuna e, ikinci planda bakılıyor bu açıdan. Hani bu yapılmamalı. E, öğrenciyi zorla e, bir mesela şu da var, avukat olup e, mesleğini hiç yapmayan arkadaşlarım da var. Çünkü sevmiyorum diyor. Yani e, evet okudum, avukat oldum ama mutlu değilim. Mutlu olabileceğiniz, yeteneğinizin hangi branşa olduğunu hissettiğiniz e, branşları, e, bölümleri seçmenizde fayda var. E, şimdilik aklıma gelenler bunlar. E, hani yine sorularınız olursa e, eklersiniz. Ben de yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, şimdilik e, söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.